iki bin yirmi altı Nissan Navara Pickup, modern otomotiv dünyasında gücün, şıklığın ve dayanıklılığın yeni bir sembolü olarak karşımızda duruyor. Parlak ve canlı kırmızı rengiyle ilk bakışta dikkatleri üzerine çekiyor ve showroom ortamında adeta sahnenin yıldızı gibi parlıyor. Bu renk seçimi Navara'nın güçlü karakterini daha da vurgularken cesur ve iddialı bir duruş sergiliyor. Modern otomobil showroom'unun parlak zeminleri üzerinde yansıyan kırmızı gövde, araca sinematik bir hava katıyor. Profesyonel aydınlatma sayesinde gövde hatları net bir şekilde ortaya çıkıyor ve her detay kusursuz biçimde görünüyor. Ön taraftan bakıldığında Navara'nın geniş ve güçlü duruşu hemen hissediliyor. Büyük ve kaslı ön ızgara, Nissan logosu ile birlikte markanın sağlamlık geleneğini yansıtıyor. Keskin hatlara sahip L E D farlar, modern teknolojiyi ve agresif tasarımı bir araya getiriyor. Bu farlar sadece estetik değil aynı zamanda yüksek görüş performansı sunacak şekilde tasarlanmış. Ön tamponun alt kısmında yer alan detaylar, pickup segmentine özgü güçlü yapıyı destekliyor. Yerden yüksek tasarımı sayesinde Navara, zorlu yol koşullarına hazır olduğunu daha ilk bakışta hissettiriyor. Yan profilden bakıldığında ise uzun ve dengeli gövde yapısı dikkat çekiyor. Güçlü çamurluklar ve kaslı yan hatlar, aracın offroad ruhunu yansıtıyor. Parlak kırmızı boyanın ışıkla buluşması, gövdede canlı ve dinamik yansımalar oluşturuyor. Showroom camlarından gelen doğal ışık, Navara'nın hatlarını daha da belirgin hale getiriyor. Kapı panellerindeki ince tasarım detayları, hem estetik hem de aerodinamik katkı sağlıyor. Büyük ve dayanıklı yan aynalar, sürüş sırasında geniş görüş açısı sunacak şekilde konumlandırılmış. Jant tasarımı Navara'nın sportif ve güçlü kimliğini tamamlıyor. Geniş lastikler, hem şehir içinde hem de arazi koşullarında güven veren bir yapı sunuyor. Yan basamaklar, araca biniş ve inişi kolaylaştırırken tasarımla uyumlu bir görüntü sergiliyor. Arka kasa kısmı, pick-up kullanıcılarının ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde geniş ve fonksiyonel. Yük taşıma kapasitesi, Navara'nın iş ve günlük kullanım arasında mükemmel denge kurmasını sağlıyor. Gövde üzerindeki çizgiler, sadece estetik değil aynı zamanda dayanıklılığı da simgeliyor. Modern showroom ortamı, aracın premium hissini daha da artırıyor. Parlak zemin üzerinde oluşan yansımalar, sekiz K kalitesinde çekilmiş profesyonel bir otomobil fotoğrafı hissi veriyor. Nissan markasına ait logo ve detaylar, arka planda zarif bir şekilde yer alıyor. Bu marka vurgusu, Navara'nın köklü mirasını ve güvenilirliğini hatırlatıyor. iki bin yirmi altı modeliyle birlikte Navara, tasarım anlamında daha keskin ve modern bir çizgiye sahip.
Gövde oranları, hem güçlü hem de dengeli bir görünüm sunacak şekilde ayarlanmış. Ön ve yan görünüm birlikte değerlendirildiğinde Navara'nın karizmatik duruşu net bir şekilde ortaya çıkıyor. Profesyonel çekim açısı, aracın en etkileyici noktalarını ön plana çıkarıyor. Sinematik kompozisyon, Navara'yı sıradan bir pick-up olmaktan çıkarıp adeta bir yıldız gibi gösteriyor. Kırmızı rengin derinliği, ışıkla birlikte farklı tonlar sunarak görsel zenginlik oluşturuyor. Boya kalitesi, yüksek seviyede işçilik ve modern üretim teknolojilerini yansıtıyor. Gövde üzerindeki her panel, hassas bir şekilde şekillendirilmiş. Bu detaylar, Navara'nın uzun ömürlü ve sağlam bir araç olduğunu hissettiriyor. Showroom'un temiz ve minimal arka planı, aracın tüm dikkatleri üzerine toplamasını sağlıyor. Gereksiz detaylardan arındırılmış ortam, Navara'nın tasarımını ön plana çıkarıyor. Işıkların doğru açılardan yansıması, gövde hatlarını daha da dramatik hale getiriyor. Bu dramatik etki, fotoğrafı izleyen kişide güçlü bir izlenim bırakıyor. iki bin yirmi altı Nissan Navara, sadece bir iş aracı değil aynı zamanda bir yaşam tarzı simgesi olarak öne çıkıyor. Şehir içinde modern ve şık bir duruş sergilerken, zorlu arazilerde de güven veriyor. Tasarımındaki denge, farklı kullanıcı beklentilerine hitap ediyor. Güçlü ön görünüm, araca bakan kişide güven duygusu oluşturuyor. Yan profilin akıcı yapısı, hareket hissini statik bir görüntüde bile yansıtıyor. Kırmızı renk, Navara'ya enerjik ve dinamik bir karakter kazandırıyor. Bu enerji, showroom ortamında bile hissediliyor. Profesyonel aydınlatma, aracın her köşesini eşit şekilde aydınlatıyor. Böylece gölgeler ve parlak alanlar mükemmel bir denge içinde sunuluyor. Ultra keskin detay seviyesi, fotoğrafın gerçekçilik algısını üst seviyeye taşıyor. Aracın metalik yüzeyi, ışığı doğal bir şekilde yansıtıyor. Bu yansımalar, Navara'nın premium sınıfa göz kırptığını gösteriyor. Ön kaput üzerindeki çizgiler, gücü ve performansı simgeliyor. Yan gövde boyunca uzanan hatlar, araca uzun ve güçlü bir silüet kazandırıyor. Tekerlek boşluklarının genişliği, offroad yeteneklerine vurgu yapıyor. Showroom'un modern mimarisi, Navara'nın çağdaş tasarımıyla uyum sağlıyor. Cam yüzeylerden gelen ışık, araca doğal bir parlaklık katıyor. Nissan Navara, bu ortamda kendini rahat ve özgüvenli bir şekilde sergiliyor. Ön ve yan açıdan çekilmiş bu görüntü, aracın tüm karakterini tek karede yansıtıyor. Güç, estetik ve teknoloji bu karede bir araya geliyor. iki bin yirmi altı model yılı, Navara için tasarımda olgunluk dönemini temsil ediyor. Her detay, uzun süreli kullanım düşünülerek planlanmış. Kırmızı rengin cesur seçimi, Navara'nın fark yaratma isteğini ortaya koyuyor. Bu fark, showroom'daki diğer araçlardan hemen ayrılmasını sağlıyor. Ultra gerçekçi görüntü kalitesi, sanki araca dokunulabilecek hissi veriyor. Sinematik çekim tarzı, Navara'yı bir film sahnesinden çıkmış gibi gösteriyor. Gövde üzerindeki yansımalar, hareketli bir atmosfer oluşturuyor. Aracın sağlam duruşu, uzun yolculuklara ve ağır şartlara hazır olduğunu hissettiriyor.
Nissan markasının mühendislik mirası, tasarımın her noktasında hissediliyor. Bu miras, Navara'nın güvenilirliğini destekliyor. Ön tamponun detayları, hem estetik hem de koruyucu bir yapı sunuyor. Yan kapıların oranları, kabin konforunu ima ediyor. Kasa yapısı, işlevselliği ön planda tutarken şıklığı da ihmal etmiyor. Showroom ortamındaki profesyonel düzen, fotoğrafın kalitesini artırıyor.